Arkadaşlar merhaba. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Yine bugün küçük bir kaçamak yaptık. İşlerimizi bitirdiğimiz gibi hadi dedim hemen ormana iki dakika atalım kendimizi. Ee, geldik. Bakın şöyle güzel meşelik bir yerdeyiz. Bu sene ilk defa buraya geliyorum. Bu tarafları pek daha önce pek gezmemiştim. Mantar olur umuduyla ki olması lazım. Her şey uygun. Ormana girdim. Hadi başlayalım bakalım. Mantar bulabilecek miyiz? Nasıl mantarlar bulacağız? Kazayağı mantarı peşindeyiz ama rusula olursa onları toplarız. Acı sütlü olursa onu da toplarız. Yani onu ben tüketmiyorum da işte bizim orada yaşlı komşularımız var. Onlar sağ olsunlar. Seviyorlar, onlara verebiliyoruz. Evet, sağa sola böyle bakıyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, ormanı bir de size şöyle bu şekilde göstereyim. Güzel bir yer, güzel bir orman. Şimdi girdiğim gibi birkaç tane rusula gördüm. Ama hiçbiri bunun kadar, bu sarışın güzellik kadar güzel değil. Bak. Geçen sene mantarlar arkadaşlar, yani kazayağı mantar için söylüyorum. Öbek öbekti böyle çom çomlu. Şimdi üçlü, ikili, beşli çıkıyor ayrı ayrı bölgelerde. Bu sene böyle. Ama çok iyisin ya. Çok güzelsin ya. Bakın. Ormana girerken hemen daha mantar bulmayı pek sevmem. Neden sevmem? Çünkü devamı gelmiyor. Sonradan bulursam çok güzel buluyorum. Ama böyle ilk bulduk. Ee, inşallah <laughs> devam gelir diyelim. Bakalım böyle sağa sola. Aha gördüm. Heh. Evet hemen sağına soluna yukarısına bakacaksınız. Bakın bu da burada patika gibi bir yer var. Hemen onun önünde çıkmış. Bakın şurada. Aslında buraları birileri hep gezmiş. Çok da sağ sol yaprak vesaire kaldırmışlar ama herhalde bu güzellikler bizim nasibimizmiş. O yüzden kimseye denk gelmemiş diyelim. Yine yol arkadaşımız da yanımızda. Bakın. Bunu sağ olsun. Portatif bir sopa arkadaşlar. kırk elli santime kadar küçülebiliyor. Tekrar sonra uzatabiliyoruz. Ee, tamamen demir aksan. Kesinlikle tavsiye ederim. Liva House diye bir marka. Ben internette bulamadım. Bulursam birkaç tane daha alacağım. Bununla yüzeysel e, mantar arayabilirsiniz gazelleri kaldırmak için. Veya e, savunma amaçlı yabani hayvan olur vesaire. Onlara karşı yılan bilmem ne. Kendinizi koruyabilirsiniz. Hem zaten riski de aza indiriyor bununla mantar aradığınız zaman arkadaşlar. Evet, iki güzellikle başladık. Bakalım daha güzel mantarlar bulabilecek miyiz diye şöyle sağa sola bir bakıyorum. Ya yer hemen kurumuş. O kadar güzel yağmur oldu ki. Ama tabii iki üç günden beri hava sıcaklığı bayağı bir yükseldi. O yüzden Şu an ee, başka da bir şey göremiyorum. Bulunca devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hoşçakalın. Biraz yorulduk arkadaşlar. Hep yokuş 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 çıktık. Çok yokuş çıktık. Bakın şu aşağıya bakar mısınız? Dimdik yokuş çıktık ama bize burada bir dinlenme molası verdiriyor şu mantarlarımız, şu güzelliklerimiz, şu lezzetli mantarlarımız. Oh çok iyi ya valla. İşte bunun için değer arkadaşlar. Yürüyorsunuz ama bir şekilde de karşılığı var. Burası dediğim gibi bizim e, ilçemiz Biga'ya yakın bir bölge. Daha önce bunun başka kesimlerinde mantar aramıştım. Bu tarafına hiç gelmemiştim. Ama buralarda olabileceğini düşünüyordum. Vardır diyordum. Bakın. Olmaz mı ya? Olmaz mı? Oo, sizi gidi sizi. Sizi gidi sizi. Abi çok güzelsiniz ya valla. Kartpostallık, kartpostallık. Çok şahane bir mantar arkadaşlar. Şu kazayağı mantarı var ya. Yani dayanıklı, lezzetli, kuvvetli. Çok iyi ya. Çoğu kişi kıymetini bilmez ama yani kesinlikle peşine düşmesi gereken bir mantar. Bakın zaten kendisi ayrılmış. Oh, oo, maşallah maşallah maşallah. Çok iyi. Harikasın ya. Vallahi çok güzel pozlar verdi bize. Sepeti de aşağıda bırakmıştım motorun yanında. Biraz elimize taşıyacağız. Ondan sonra baktık böyle olmaya devam ediyoruz. Hemen sepetimizi alacağız arkadaşlar. Sepete doğru ilerleyelim en iyisi. Meramız da bu. Daha önce bir kesime uğramış. Seyreltilmiş. Alınlıklar açılmış. Tam mantar. Tam mantara göre. Bir de size tüyo vereyim bak, bu sene için geçerli. Bu sene için dikkatimi çeken bir şey söyleyeyim. Böyle taze filiz meşelerin olduğu yerlerde mantarımız bol arkadaşlar. Bak bu şekilde taze meşe filizlerinin olduğu bölgelere hani öyle on, on seneden bir kere aşağı alması gerekiyor muhtemelen. O tarz yerlere bakarsanız mantar bol bulabilirsiniz. Bu da tüyomuz olsun. Bakın arkadaşlar bu sene burası geçen sene eşim ve kızımla geldiğim bir bölge. Geçen sene tam da buralarda bakın. Bu şekilde diyecektim ama bu şeymiş. Ee, Rusula'ymış. Onu bırakıyoruz. Ama yanında geçen sene aşağı yukarı tam da buralarda yine bu mantarlarımızı bulmuştuk arkadaşlar bakın. Ya hala çıkanlar da var ama arkadaş siz ne zaman büyüyeceğiniz, ne olacak? Hiç kestiremiyorum ya. Bu sene çok e, acayip havalar. Aslında güzel başladı. Mesela kuzu göbeği sezonu da böyle güzel başlamıştı ama devamı gelmedi. Kazayağında da aynı sonu yaşarız diye korkuyorum açıkçası. Onun için bunları bırakalım bakalım. İnşallah büyürler. Şöyle üstlerini güzelce bir örtelim.
Yine motorumuzu hemen şu az aşağıda bıraktık. Şurada bir yerde kendimiz dedik. Girelim bakalım. Yine mantar bulabilecek miyiz? Zaten burada birkaç bölge vardı. Bir de şu sağda bir yer vardı. Üstte bir yer vardı. Üç bölgede bulmuştuk. Şimdi ilk daha bismillah dediğim ilk bölgede bulduk. Diğer iki bölgede muhtemelen mantarlarımızı bulacağız arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş aramaya devam. Bakın burada russular var. Hoppa. Şöyle. Ya bu sopa çok güzel. Vallahi hiç eğilmeye bile bazen gerek kalmıyor. Bu şekilde mantarımızı alabiliyor. Bu da bir rusula türü arkadaşlar. Bakayım, altı sarımsak değil. Elik mantarı dedim ama. Diğer işte bu kırmızı rusulalar genelde acı oluyorlar. Yani bunları e, pek toplamayabilirsiniz. Diğer farklı renktekiler daha lezzetli e, oluyor. Bu sene ben e, bayağı bir topladım. Hala pişirmeye devam ediyoruz. Kırmızıdan e, uzak durup e, yeşilim, yeşiller var. Tabi rusula olmak şart değil lan, yeşil derken sakın. E, dünyanın en zehirli mantarı da biliyorsunuz zeytini yeşil renginde karıştırmak lazım. E, üstü böyle kırmızımsı, morumsular var. Sırtı gökçeler, onlar çok lezzetli. Bilginiz olsun. Küflü mantar buldum geçenlerde. Küflü mantarlar çıkmış. Yeşil böyle üstü benek benek. Onlar güzel. Tavsiye ederim. Yani Ruslarda durum böyle. Bulursanız kaçırmayın. Hadi biraz daha çıkalım bakalım şu tepeyi. Neler bulacağız. Evet arkadaşlar, meramız burası. Daha önce de belirttiğim gibi e, burada, şurada altlarda birkaç bulmuştuk. Bir de şurada ileride düzde geçen sene biraz mantar bulmuştuk diye hatırlıyorum. Bölge bu. Buralarda mantarlar çıkıyordu. İnşallah bakalım dedim bu sene yine inşallah çıkar ama tabi bu ara pek ha, gözükmüyor diyecektim. Burada bir tane var. Bu sene mantar az arkadaşlar. Geçen seneki gibi bolluk yok. Bakın tamam, küçük küçükler var. Şuraya bakar mısınız? Bakın burada minnacık çıkmaya çalışıyor. Şu kocamanı alalım. Şurada yanındakilerden çıkmış oluyor genelde. Kökte bağıntı olduğu için onu da aldık. Bakın buralarda geçen sene vardı ama aha işte. Demek istediğim olay bu. Bak geçen sene olan her yerlerin hepsinde tekrar mantar var. Ama daha çok küçükler arkadaşlar. Bir de şuralarda da vardı. Sanırım buralarda çıkmamış. Şurada var bakın. Şurada. Burada var minnoş. Orayı da bir kapatalım. Yani bunda burada alınacak pek mantar yok arkadaşlar. Bunların hepsi küçük. Onları bırakacağız. Yağmur gösteriyor. Şimdi baktım. Yarına kalmış hatta yağış. Normalde hafta sonu gösteriyordu. İnşallah hayırlı afetsiz yağışlar olur.
Ondan sonra güzel yağış olursa da meralarımız şenlenir arkadaşlar. Hadi bakalım, daha gidecek çok yolumuz var. Yürümeye devam.